Merhabalar, ben Profesör Doktor Ali İrfan Güzel, bin dokuz yüz altmış yedi Kahramanmaraş Göksun doğumluyum. bin dokuz yüz doksan iki yılında Orta Doğu Teknik Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği bölümünden mezun oldum. Akademik hayata bin dokuz yüz doksan yedide başladım. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'nda. Rize'de görev yaptım. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Güney Tıp Fakültesi'nde ve yaklaşık beş aydır da Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Tıp Fakültesi Temel Tıp Bilimleri Tıbbi Biyoloji bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. üç aydır da bu fakülteye dekan vekili olarak atanmış bulunmaktayım. iki bin yedi yılında Sağlık Yüksekokulu olarak açılmış, iki bin on dokuz yılında ise fakülteye dönüştürülmüştür. Şu an halihazırda fakültemizde yirmi altı öğretim üyesi, dört öğretim görevlisi, yedi tane de araştırma görevlisi olarak akademik personelimiz bulunmakta. İdari personel olarak da bir fakülte sekreteri, iki şef, bilgisayar işletmenleri ve memurlarımız olarak dört adet de hizmetli bulunmakta fakültemizde. Fakültemizde aktif ve öğrenci alan dört bölümümüz mevcut. Bunlar hemşirelik, çocuk gelişimi, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet olarak dört bölüm var ve dört bölümde toplamda bin dört yüz on dört öğrencimiz öğrenim görmekte. Açık ama aktif olmayan, yani henüz öğrenci almamış olan da beş bölümümüz var. Bunlar beslenme diyetetik, ergoterapi, ebelik, dil ve konuşma terapisi, odyoloji olarak beş tane de bölümümüz var. Bunlardan beslenme diyetetik için de yakın zamanda, belki de bir yıl içerisinde öğrenci alarak aktif hale getireceğiz bu bölümde. Aktif olan bölümlerimizde üniversitemizde temel olarak okutulan Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, Türk Dili ve Edebiyatı, temel bilgi teknolojileri ve İngilizce gibi dersler yanında her bölümün kendisine özgü dersleri ki bunlar içerisinde çocuk gelişiminde çocuk edebiyatı, çocuk ve hukuk, anne ve çocuk beslenmesi gibi dersler. Hemşirelik bölümümüzde ilk yıl temel tıp eğitiminin verildiği fizyoloji, anatomi, biyokimya gibi dersler yer almakta. Daha sonra da çocuk sağlığı hemşireliği, kadın hastalıkları ve doğum hemşireliği ve benzeri gibi spesifik derslerin, hemşireliğe özgün derslerin bulunduğu bir programımız yer almaktadır.